Arkadaşlarım merhabalar, ben Yıldırım Hoca. Yıldırım Hoca kanalında yine kısa yollarla tekke tasavvuf edebiyatı şairlerinden önem arz edenler aldık. Hocam önemsiz şair olur mu? Elbette ki olmaz. Hepsi önemli, hepsi birbirinden çok değerli. Ama burada vakit kısıtlı. Ancak belli boyutta olanları alabiliyoruz. Teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım. Yunus Emre 13. yüzyıl şairidir. Tekke tasavvuf şairidir. Halk şairidir. Derviş Yunus olarak da anılır mı? Evet. Anadolu'da tekke edebiyatının kurucusudur. Anlayışının temelini İslam ve Allah aşkı alır. Hatta ve hatta der ki, kim ne istiyorsa Allah'ım ona ver. Cennet ver, makam ver, mevki ver ama bana seni gerek seni der. Burada da derin bir coşkunlukla Allah sevgisini görür müyüz? Görürüz. Hem hece hem de aruzla yazmıştır. Ama takdir buyurun arkadaşlar. Hece daha ağırlıktadır. Şiirlerini Yunus Emre Divanı'nda toplamıştır. Çok önemli eseri Risaletün Nusiye'dir. Yani Nasihatler Risalesidir. Nasihatte bulunarak insanın Allah'ına nasıl yaklaşacağı anlatılır. Adem olmanın, eşrefi mahlukat olmanın değerleri anlatılır. Anlatılır mı? Anlatılır. Devam. Hacı Bektaş Veli yine 13. yüzyıl. Ahmet Yesevi'nin müridi olduğu rivayet edilir değerli arkadaşlar. Tekke anlayışını sistemleştirmiştir. Yani tekke tasavvufun kuralını, kaidesini, geleneğini, düzenini ortaya koyan kişidir. En önemli eseri Makalattır arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli içinde önemli olduğunu düşündüğümüz kısa notlarımız bunlar. Hocam başka özellik yok mu? Arkadaşlarım olmaz mı? Olmaz mı? Binlerce sayfaya sığmaz Yunus Emre, binlerce sayfaya sığmaz Hacı Bektaş Veli. Ama ancak AYT standartlarında kısa öz bilgilerle vermek maksadımız. Yoksa burada akademik bir bilgi, akademik kabuller üzerinde değiliz. ÖSYM standardında arkadaşlar size yarayacak kadar bilgi. Kısmi kısa yollarla ve bu kısa yolları oluştururken de tamamen niyetimiz sizin öğrenmeniz. Başka da bir şey değil. Arkadaşlar yola devam. Aşık Paşa 14. yüzyıl şairidir. Hocam Aşık Paşa'ya geçmeden neden Mevlana Hazretlerini Yunus Emre ile Hacı Bektaş'la 13. yüzyılda tekke tasavvufta almadınız? Arkadaşlar Mevlana tasavvuf fikrini işlemiştir. Fakat dil itibariyle ağır dille Farisi yazmıştır. O yüzden de Mevlana'yı biz divanda alırız. Tekke tasavvufta almayız. Evet görüş tasavvuftur ama dörtlükle, heceyle, açık anlaşılır dille, Türkçeyle yazmadığı için divan edebiyatında alırız değerli arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Yok. Devam. Aşık Paşa demiştik zaten. Aşık Paşa 14. yüzyıl Kırşehirli olup divan ve tasavvuf şairidir. Hem tasavvufa giren açık anlaşılır dile yönelik hem de divana girebilecek dile yönelik yazmıştır. Devam. Garipname Mesnevisi çok meşhurdur. Bunu bileceğiz. Farkname, Vasfıhal, Kimya Risalesi nokta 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 önemli eserler. Peki hocam biraz evvel söylediğinizde bir bağlantı kursak, misal Mevlana'da Aşık Paşa gibi Halk şiirinin gereği olan dili kullanmış olsaydı tekke tasavvufta alınır mıydı? Elbette alınırdı arkadaşlar. Mevlana'nın söylemi de tasavvuftur, nefis terbiyesidir. Yola devam. Evet. Hacı Bayramı Veli, Hacı Bayram Veli 14. yüzyıl. Hem hece hem aruzla şiirler yazmıştır. İlahi ve şatiye türünde önemlidir. Bayramiye tarikatının kurucusu olup Ankara'da irşat vazifesini sürdürmüştür. Soru olarak geliyor mu hocam bunlar? Kesinlikle ve kesinlikle geliyor. Yüzyılıydı, türler boyutuydu, kurduğu tarikatti, hangi şehirde olduğuydu. Evet hocam, yeterli mi? Yeterli. Eşrefoğlu Rumi 15. yüzyıl. En önemli eseri Müzekkin Nüfus'tur. Şiirlerini Eşrefoğlu Rumi divanında toplamıştır. İsmiyle zaten anlaşılıyor. Hacı Bayramı Veli'nin müridi ve damadıdır. Hacı Bayramı Veli'ye arkadaşlar hizmet etmiş. O yola hizmet etmiş bir kişi olarak hem onun damadıdır hem de değerli arkadaşlar kendisi Eşrefoğlu Rumi divanını Müzekkin Nüfusu yazmış kişidir. Yeter mi? Yeter. Kaygusuz Abdal. Arkadaşlarım Kaygusuz Abdal'ı aslında şuradan BDL'den budalaname ile kodlayabiliriz. Kodlayalım mı? Kodlayalım. Asıl adı Alaaddin Gaybi olup Yunus Emre'nin etkisindedir. Yani Yunus'un o sesi, gür sesi, duru sesi, hecesi onu arkadaşlar etkilemiştir ve Yunus Emre'nin etkisinde olduğunu söyledik. Bektaşilik tarikatının kurucusudur. Heceli ve aruzlu şatiye ve nefesleri vardır arkadaşlar. Devrin bazı ketum davranışlarını eleştirdiği şatiyeleri ve etkilemek için nefesleri vardır. Budalaname, Minbername, Dilguşa nokta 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 önemli eserleridir. Hocam her eser önemli mi? Tabii ki önemli, tabii ki değerli. Evet. Bir diğer sanatkarımız Pir Sultan Abdal. Asıl adı Haydar'dır sorarlar. Sivas'ta Alevi Bektaşi şeyhliğini yapmıştır sorarlar. Tüm şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmıştır. Yıldız atıyorum. Bakınız diğerlerinde Aruz'dan da bahsettik. Kaygusuz Abdal'da Aruz'dan bahsettik. Eşrefoğlu Rumi divan yazdığı için onda da doğal olarak aruz var. Ondan bahsettik. Değerli arkadaşlar aruz kullanma noktasında Hacı Bayram'dan bahsettik. Hatta Yunus'tan bahsettik. Ama Pir Sultan Abdal hep heceyle yazdı. Hocam öne çıkar mı? Kesinlikle öne çıkar. İran Şahı'na yakınlığından, sempatisinden ötürü devrin arkadaşlar vezirlerinden Hızır Paşa tarafından idam edilmiştir. Hani bir şiirde de şöyle der ya. Pir Sultan Abdalım ey Hızır Paşa, yazılan neyse o gelir başa. Bu şiirde de bu olaya gönderme yapılır. Peki devam edelim. Ümmi Sinan. Asıl adı Yusuf olup Yunus Emre ve Mevlana etkisindedir. Şiirlerini genelde aruzla yazmıştır. Kitabül Meani ise onun önemli eseridir. Rivayete göre Niyazi Mısri'nin mürşididir. Devam edelim.
Niyazi Mısri. Niyaziye ve Mısriye tarikatlarının kurucusudur isminden anlayabiliriz. Niyaziye, Mısriye. Yunus Emre, Nesimi ve Fuzuli'nin etkisindedir arkadaşlar. Bunlar da çok önemli. Yunus Emre, Nesimi ve Fuzuli'nin etkisindedir. Risaletün Tevhid Tahirname önemli eseridir. Evet, önemli eserdir. Devam. Erzurumlu İbrahim Hakkı veya İbrahim Hakkı Erzurumi diye de anlatılır 18. yüzyıl. Arkadaşlar, yüzyıllarla ilgili bir kere daha aynı şeyi hatırlatıyorum. Kimi sanatkarlarımızın doğduğu yüzyıl belli bir süre sonra bitip öteki yüzyıl başlıyor. Doğduğu yüzyıla göre de alabiliyoruz. Üretken olduğu, sanatını ortaya koyduğu yüzyıla göre de alıyoruz. Hal böyle olunca bazen kiminin 17 dediğine başka bir yer 18 diyor. Kiminin 18 dediğine başka bir yer 19 diyor. Bunlara çok takılmayalım. Evet. Erzurumlu İbrahim Hakkı kimdir? Astronomi, fizik, psikoloji, sosyoloji, botanik, zooloji, aklınıza gelen bütün ilimlerde ileri düzey seviyeyi yakalamıştır İbrahim Hakkı Hazretleri arkadaşlar. Küçük yaşlarda babasını kaybetmesi üzerine arkadaşlarım gittiği Siirt'in Tillo ilçesinde Mürşidi Kamil eşliğinde bu gördüğünüz seviyeleri yakalamış derin bir derviştir. Şiirlerini divanda toplamıştır. Yani divan tarzında bilir. En önemli eseri Marifetname'dir. Marifetler kitabıdır. Bu kitap da bilimle tasavvuf beraberdir. Derin bir kitaptır değerli arkadaşlar. Yüzeysel bakılmamalıdır bu kitaba da. Değerli arkadaşlarım, burada kişileri tamamladık. Ya hocam burada olmayan kişiler var, var mı? Var. Evet. Hepsini alma ihtimalimiz, imkanımız var mı? Hayır, yok. Öne çıkanları aldık dediğim gibi değerli arkadaşlar. Yıldırım Hoca kanalında sizleri böyle bir dersle muhatap ettik. Başarılı olmanız, size başarı getirmesi dileğiyle Yıldırım Hoca kanalına abone olmayı da unutmayınız. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Başarılar diliyorum.